Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Buse var. Buse ile beraber e, Tower of Hell oynayacağız. Şu an gördüğünüz gibi girdik ve ikimizin de hiç görmediği bir tane parkur çıkıyor. Belki rare parkur falan olabilir. Ama biz bilmiyoruz. Buse ne yapıyorsun? Gel konuş be. <laughs> Arkadaşlar Buse konuşmuyor. Buse bug'a girdi.
Hayır ya konuşuyorum.
Ha, ben duymadım da tamam.
Da oyunda bug'a girdi. İnternette bir problem var dedim ben de.
Arkadaşlar bu arada benden sonra karakterimi değiştireceğim.
Bir şey söyleyeyim.
Şu an yedi dakikamız var yani.
Kanka bir şey söyleyeyim. Bu nasıl parkur? Ben buraya hiç alışkın değilim.
Ben de yani ama becerebildim yani. Şoktayım o yüzden. <gasps> Ya tam geçiyordum var ya. Arkadaşlar bir dakika ben bir kayıtı durduruyorum.
Beni atıyor. Bak.
Arkadaşlar e, şimdi arkadaşlar Snowman Snowman'in yanına gidiyoruz.
İmkansız.
Snowman çok tatlı. Ah, şapka geldi.
Bak.
<laughs> Arkadaşlar.
Benim kafamda bir şey olduğu için bana olmuyor ama.
Ben de oldu. <laughs> Allah çok komik arkadaşlar. Ya. Evet şimdi arkadaşlar devam ediyoruz.
Biraz da buga girmese şapka çok iyi olacak ama.
<laughs> Bug'a giriyor. Evet. Bir dakika ben şu chat'i kapatayım.
Ama sen nereye gittin?
Ben şu an en yukarıdayım yani. E, bu parkurun, kırmızı parkurun en yukarı, yukarısındayım.
Okey.
<gasps> Oha kırmızıyı geçtim.
Bir dakika ben de yapıyorum şu an.
Ya öldüm. Arkadaşlar çok zor ve ben zaten şu an bir level'ım.
Ya.
Yani <laughs> bir level. O kadar da fazla değil yani. Şöyle oynamayı deneyeceğim. Belki böyle daha kolay olur. Yani gerçi benim de hiçbir fikrim yok ama zaten şimdi süre bitiyor.
Ya bu parkur yeni gelmiş ya. Ben buna hiç alışkın değilim. Diğerlerini çat çat yapıyordum.
Ben de ben de diğerlerini yapıyordum ama parkur yani ben bu rare parkur falan mı anlamadım ki.
Ya.
Heh.
Ya bunlar yeni gelmiş Ada. Ben hiçbirini bilmiyorum bunların. Ya yok bunu biliyorum da o kadar da cahil değilim. Cahil. Yani.
Evet.
Oha ben kendimi geliştirmişim ya. <laughs> Deyip düştüm.
<laughs>
Ada.
Efendim.
Senin sesin bana gelmiyor şu an.
Geliyor.
Geliyor geliyor tabii. Şu an kayıtta mısın kanka?
<laughs> Ha? Ne dedim? Duymadım.
Ben şu an kırmızıdayım. Evet. Bu sefer benim duyduğumdan yüzde yüz eminim var. Belki mikrofon.
Ya duyuyorum ama ara sıra gidiyor işte.
Ha.
Yalan mı söyleyeyim kızım ya?
<laughs> Vallahi sen söylersin.
Allah.
Ya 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 ya.
Ya yeter. Yani söylerim ama.
Arkadaşlar gıcık oldum. Evet arkadaşlar şu an altı dakika kaldı ve devam ediyoruz. Bu sefer hala ikimiz de aynı yerdeyiz. Yani hiçbir ilerleme <laughs> yok ve aynı şekilde.
Ya ben
Allah. <laughs> Ya.
ben şu an
Evet sen şu an
ya ya evet. İnternet gitti, tekrar giriyorum kanka ben.
tekrar gidiyorsun. Bu senin arkadaşlar interneti bayağı bir zayıfladı.
Hı, aynen.
<gasps> Beceremiyorum ben şu burger gıcık oldum. Ya. Ha, arkadaşlar, arkadaşlar şimdi biz bir e, önceki parkura karşı çok gıcık olduk ve bu yüzden bu parkura geldik.
Aynen burada, buradaki daha bildiğim parkurlar var nedense.
E, Buse de şimdi geliyor. Ben yani burada çok gıcığım. Beni en gıcık olduğum noktaya geldim.
Aynen.
Evet arkadaşlar Buse'nin sürekli interneti <laughs> kesiliyor.
E,
Bu yüzden birazcık Buse biraz yani şey oldu.
ben de kesilmiyor Ada.
Ben de kesildi az önce.
Ada sen şu an Pro'da mısın? Yoksa Pro'dasın.
Pro'dayım.
Pro'ya geçince gitti.
Yavaş yavaş tırmandık. Aslında, aslında arkadaşlar Tower of Hell Tamam.
Ada geldim Pro'ya.
Arkadaşlar aslında Tower of Hell bayağı bir tehlikeli. Çünkü ölme ihtimaliniz var yani. <laughs> Aslında çoğu... Hayır! Ya bayağı iyi gitmiştim var ya arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Buse'yi gıcık yapalım mı?
Ada bir yandan konuşup nasıl şey yapabiliyorsun?
Ne?
Bir yandan konuşup asla ben odaklanamıyorum.
<laughs> Ben odaklanabiliyorum. Nedense mouse'um dırıt. Mouse'um beni öldürmek üzere.
Hı.
Biraz daha mouse böyle beni gıcık etmeye çalışırsa mouse'u öldüreceğim.
Ya ben de bunu anlamıyorum ya. Bu ne?
Arkadaşlar burada Türkler var falan konuşuyorlar yani bildiğiniz. Aa, elli dokuz saniye ya.
Oh be sonunda.
Şu bitsin ben başlatacağım, gıcık oldum. Ee, evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bir dakika. Ha, evet arkadaşlar az önce video <laughs> kaydı, birazcık düzelttim.
Ya
Şimdi devam ediyoruz. Evet. Tamam.
bu nasıl şapka ya? Yeni şapkalar yapmış.
Ee, arkadaşlar bunu ben seviyorum yani. Bence o kadar zor değil.
Bu parkur mu? Turuncu mu?
Evet.
Bence de o kadar zor değil yani.
Ee,
Ama bir dakika, ben rengi değiştireceğim. En sinir olduğum şey. Hah, tamam.
benim rengim şu an normal.
Ben rengi değiştiriyorum.
Ben
Çünkü bunda gözüm çok şey oluyor.
ben ara sıra değişiyorum, ara sıra normal şey. Normal bence en iyisi.
Ben her yumru renklerle yapıyorum. Birazcık karışık.
Hı. Evet arkadaşlar, ben şimdi burayı nasıl yapacağım? <gasps> Ama ben değmedim ya. Of. Evet arkadaşlar.
Geçemiyorsan yap.
<laughs> Arkadaşlar e, biz videoyu bitirmek istedik çünkü hem birazcık oyuna gıcık olduk hem de bence o kadar uzun olmasın çünkü yüklenmiyor yani video bayağı yavaş yükleniyor o zaman. Bursa gelsen kaçtı bildiğin arkadaşlar, Bursa kaçtı.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, çok artı artı beğendiyseniz abone olup like yapmayı, artı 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 beğendiyseniz de abone olup yorum yapmayı, artı beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.